Böyle ablamın falan çok hatırlattığı bir cümle var. Bir gün gün, günlüğümün sayfalarından birinin altına şöyle yazmışım. Merhabalar, ben Beyza Alkoç. Ee, D and R'ın yazar sohbetlerinin bu haftaki konuğu benim. Öncelikle kısaca kendimi tanıtayım sizlere. Ee, yirmi beş yaşındayım. Bu zamana kadar basılmış on iki tane romanım var. Ee, çok küçük yaşlardan beri yazıyorum. Ee, aslına bakarsanız dokuz on yaşlarımdan beri hikayeler yazıyorum. Ee, ilkokulda tiyatro oyunları yazardım, öyküler yazardım. Bir nevi bu benim için bir çocukluk hayaliydi. Ee, hep çocukluğumu bir romanım olsun, basılı bir şekilde göreyim diye hayal ederek geçirmiştim. Çocukluğumda defterlere yazardım. Sanki böyle kitabım basılmış gibi bakıp bakıp heyecanlanırdım açıkçası. Ee, daha sonra yine aslında çok genç bir yaşta, on sekiz yaşımda ilk kitabım basıldı. Şimdi kitaplarımdan biraz bahsedeyim isterseniz. İlk kitabım Sınır on sekiz yaşımdayken basıldı. Daha sonra yine aynı yıl içerisinde ikinci kitabım Sınırsız'ı elime aldım. Ee, daha sonra biraz bana göre uzun bir süreç boyunca Karantina serimin ilk kitabını yazmaya başladım. Ee, Karantina beş kitaplık bir seri. İlk kitabını ben on dokuz yaşındayken elime alabildim. Daha sonra her sene olmak üzere birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü, dördüncü ve en sonunda, e, iki bin yirmi yılında beşinci kitapla seri sona erdi. Bu süreç içerisinde aynı zamanda üç bin üç yüz doksan bir kilometre ve sıfır kilometre olmak üzere iki kitaplık bir seri daha yazdım. Yine bu süreç içerisinde yazmadığım ama on beş yaşında yazdığım Asansör'de e, ben karantinayı yazdıktan sonra kitap olarak basıldı. Daha sonra Kar Küresi geldi. Ee, daha sonra da en son, e, daha iki hafta kadar önce basılan kitabım No yirmi altı aramıza katıldı. Şimdi sizin sorduğunuz soruları cevaplamaya geçiyorum. Aslında bildiğim kadarıyla yaklaşık iki bin tane soru sormuşsunuz ama tabii ki bunların her birini cevaplamayı çok çok istesem de şu anda her birini cevaplamam mümkün değil. O yüzden içlerinden sadece bazı soruları seçtik ve, e, bunları şimdi sizler için cevaplayacağım. Bir karakterin hakkında ismi şu olmasaydı kesinlikle bu olurdu diyebilir misin? Şöyle söyleyeyim, kitaplarımın isimlerinden pişman olup acaba ismi şöyle değil de böyle olsaydı diye düşündüğüm çok oldu. Mesela Karantina serisini karantina olarak yazmaya başladıktan sonra, e, bir anket yapıp kitabın ismini Mahşer'in, e, Dört Atlısının Hikayesi diye değiştirsem mi diye sizlere de sormuştum. Sonra karantina olarak devam ettik. Kitaplarımla ilgili böyle bir ikilemde kaldığım çok oldu ama karakter isimleriyle ilgili hiç böyle bir ikilemde kalmadım. Bence isimleri her birinin karakterini çok iyi yansıtıyor, her birinin ruhunu çok iyi yansıtıyor. O yüzden hiç böyle bir pişmanlık yaşamadım. Kitabındaki hangi karaktere aşık olup onunla bir ömür geçirmek isterdi diye sormuşsunuz. <laughs> Şimdi bu soruyu cevaplarsam büyük ihtimalle eşimin kıskanacağını düşünüyorum. Ama, e, her bir erkek karakterim aslında benim hayal gücümden çıktığı için hepsi böyle bir, e, karşı cinste olmasını hayal ettiğim şeyler. Ama, e, bu soruyu okuduğum ilk an hani eşim kıskanırdan ziyade o erkek karakteri, e, Çift olarak yazdığım diğer kadın karakterime ihanet olur gibi geldi böyle bir soruya cevap vermek. O yüzden e, her biri benim hayal gücümden çıktığı için hepsi benim hayalim diyebilirim. Ama böyle bir soruya herhangi bir isim de veremem tabii ki. Bence hepsi çok iyi insanlar, çok iyi karakterler diyebilirim. beş yıl sonra kendisini nerede görüyor? Küçüklüğümde aslında çok böyle planlar yapardım. Yani işte beş yıl sonra şu halde olmayı isterim, beş yıl sonra şu e, noktada olmayı hayal ediyorum diye. Şu an yirmi beş yaşındayım ve açıkçası zamanla, e, umarım sizler de bu farkındalığa bir gün varırsınız. E, daha çok anda kalmayı, anı yaşamayı, yani belki bir ay sonrası için bile herhangi bir hayal kurmamayı, plan yapmamayı öğrendim. O yüzden beş yıl sonra kendimi herhangi bir yerde tahmin etmiyorum, hayal etmiyorum, bununla ilgili düşünmüyorum bile. Çünkü şu ana haksızlık olacağını düşünüyorum bunun. Harry Potter serisinden hangi bölüm onun için diğerlerine göre bir sıfır öndedir? Harry Potter serisi benim çocukluğumda ilk kez sinemaya gittiğim film serisi. Aynı zamanda kitaplarını, filmlerini izledikten sonra okudum. Çok küçük yaşlarda filmlerini izlemiştim. Her biri benim için çok çok önemli ama tabii ki hayatımda ilk kez sinemada bir filmi e, izlediğim anı hatırladığımda Harry Potter'ın ilk filmi olduğu için e, ilk filmi de ilk kitabı da benim için çok çok özel. Diğer soruya geçiyorum. Herhangi bir karakterinin ismini bir yerden ilham alarak koyduğun oldu mu? Karantina serisindeki başrol karakterlerimin isimleri aslında çok e, günlük hayattan isimler. Onur, Zeynep, Burak, Mert, böyle çok sık karşılaşabileceğimiz isimler. Ama mesela üç bin üç yüz doksan bir kilometredeki başrol karakterler Ege ve İzmir. Bir yerden ilham alarak mı derken erkek karakterin ismi en başından beri kafamın içinde Ege'ydi. Ee, daha sonra kadın karakterin ismini düşünürken İzmir olmasını tercih ettim. Ee, Ege bölgesinde bulunan bir şehir olmasından dolayı İzmir e, şehrini bir isim olarak kullanmayı tercih ettim. Ee, diğerlerinde de mesela Kar Küresi'nde Eylül ve Merih aslında çok sık karşılaştığımız isimler değil ama bana göre e, daha böyle sıradan isimler üç bin üç yüz doksan bir kilometredeki İzmir karakterine göre. Ben daha çok böyle e, bir şey ifade eden değil de kendi kitaplarıma has olarak kalabilecek isimleri tercih ediyorum. Mesela İzmir karakterinin ismini başka bir kitapta hiç okumadım bu zamana kadar. Hatta gündelik, gündelik yaşamda hiç İzmir diye biriyle de tanışmadım bu zamana kadar. Veya Merih ismini de hiç e, bu zamana kadar herhangi bir filmde, kitapta duymadım. Böyle biriyle tanışmadım. E, mesela şu an yazdığım Enkaz Altındakiler kitabında da Uraz ve Kumru diye e, iki karakterimiz çift olarak başrol. Şu an biraz daha buna yönelmiş durumdayım. Yani insanlar karakterlerin isimlerini duyduğunda onlar olarak hatırlasınlar. Ama tabii ki karantinadaki Onur ve Zeynep çok e, karşılaştığımız isimler olsa bile eminim ki birçoğunuz o isimleri duyduğunuzda karantinayı hatırlıyorsunuzdur.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Senin de Zeynep'in küçükken tuttuğu kısa ve öz günlüğü gibi bir günlüğün var mıydı? Ee, elbette ki birçoğumuzun olduğu gibi benim de çocukluğumda tuttuğum bir günlüğüm vardı. Benimki Zeynep'inki kadar kısa değildi. E, çünkü Zeynep hatırlıyorsunuzdur ki birer cümle yazıyordu. Bugün şunu yaptım, işte bugün annemin çiçeğine portakal suyu döktüm, e, ertesi gün çiçek ölmüş gibi cümlelerle tutuyordu. Ben uzun uzun anlatırdım daha çok. E, ama böyle ablamın falan çok hatırlattığı bir cümle var. Bir gün gün, günlüğümün sayfalarından birinin altına şöyle yazmışım. Şu an konuşamadığını biliyorum ama gün geldiğinde konuşacaksın diye günlüğüme böyle bir cümle yazmışım. Ee, küçükken çok çok daha büyük bir hayal gücüm varmış diye düşünüyorum. No yirmi altıya devam kitabı gelir mi? Lütfen gelsin. No yirmi altıya bir devam kitabı yazmayı düşünüyorum. Hatta e, No yirmi altıdaki karakterlerim Efe ve Mine'nin şu anda kitap boyunca yaşadıkları dairenin numarası daire yedi olduğu için No yirmi altının devam kitabının da isminin daire yedi olmasını hayal ediyorum. Ve sonraki soruya geçiyorum. Karantinada keşke şu sahneyi yazmasaydım dediğin bir yer oldu mu? Yani belki ufak tefek replikler, e, diyaloglar olmuştur ama böyle bütünüyle hiçbir sahneden pişman olduğumu hatırlamıyorum. Karantina benim için her sahnesiyle çok çok değerli bir kitap çünkü. Enkaz Altındakiler seri mi yoksa tek bir kitap mı olacak? Enkaz Altındakileri en başından beri üç kitaplık bir seri olarak planlıyorum. Şu an birinci kitabını yazıyorum. E, birinci kitabın ortalarındayım ve muhtemelen Enkaz Altındakiler en uzun sayfa sayısına sahip, bayağı kalın kitaplara sahip serim olacak diye düşünüyorum. Kendi yaşadığın hayatınla ilgili bir kitap yazmayı düşünüyor musun? Bunu hiç düşünmedim. Yani düşüneceğimi de sanmıyorum. Çünkü e, çok ilginç olaylar yaşadığım bir hayatım olduğunu düşünmüyorum. Herkes gibi, yani birçoğumuz gibi en azından kendi içimizde büyük şeyler yaşasak da dışarıya anlattığımızda diğer insanlara bunlara mı büyük şeyler diyorsun e, diye gelebilecek bir hayat yaşıyorum çünkü. Abant şehrinin güzelliklerini hep bize tanıttı. Bunun kendisi için bir anlamı var mı yoksa öylesine mi Abant'ı seçmiş? E, bu soruyu son zamanlarda çok fazla alıyorum okurlarımdan. Çünkü bu onlarla benim aramda bir espri aslında. Hatta e, şu an bu videonun çekimine gelmeden önce bile acaba Abant sorusunu koydular mı diye birçok mesaj aldım. E, yani bunun cevabını da istemiyorlar aslında. Tamamen benim bu soruyu okuyup burada e, bahsettikleri espriyi anlayıp nasıl bir tepki vereceğimi görmek istiyorlar. O yüzden bu sorunun hiçbir cevabı yok. Aramızda bir espri ve sizi çok seviyorum. E, emin olun her bu soruyu gördüğümde gülüyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Sence kitaplarındaki en uyumlu çift hangisi? Kitaplarımdaki çiftlerin her birini birbirlerine çok yakıştırıyorum ama uyum söz konusu olduğu zaman e, örneğin Karantina'daki Onur ve Zeynep bence çok uyumlu bir çift değiller. Hatta birbirlerine çok zıt, çok farklı bir çift. E, Kar Küresi'ndeki Eylül ve Merih'in de birbirlerine çok uyumlu olduklarını düşünmüyorum.
Bana kalırsa e, asansördeki Enes ve Nefes, sınırdaki Bora ve Nehir, sınırsızdaki Deniz ve Cihan, hiçbiri üç bin üç yüz doksan bir kilometre serisindeki İzmir ve Ege kadar birbirlerine uyumlu değil bence. Hatta ve hatta benim için İzmir ve Ege birbirlerinin birebir aynısı olan karşı cinslerdeki iki karakter diyebilirim. Bence birbirlerine en çok benzeyen ve en uyumlu çiftim onlar. Hakan abi mi Burak mı diye bir soru gelmiş. Ee, bilmeyenler için Hakan benim eşim. Bu da yine bizim aramızda bir espri. Ben bir soru cevap videosu çekerken böyle ufak bir şaka amaçlı bir kıskançlık olmuştu Hakan'ın Burak karakterime karşı. Yine bir espri amacıyla sorulmuş soru ama tabii ki de e, Hakan olarak cevap vermek istiyorum. Kitapların arasında en çok film dizi olmasını istediğin hangisi? Ya bu film dizi olma olayına e, her zaman çok sıcak bakmadım aslında. Bu zamana kadar çok sıcak bakmadım, öyle söyleyebilirim. Bununla ilgili defalarca e, teklif aldığımı söyleyebilirim. Bununla ilgili görüşmelerimizin de olduğunu söyleyebilirim. Karantinaya ve üç bin üç yüz doksan bir kilometreye bununla ilgili teklifler aldım. Görüşmelere de gittik. Ama e, henüz sıcak baktığım bir fikir, fikir olmadı. O yüzden e, her biri için bu fikre sıcak şu an bakıyorum. Sadece ve sadece karşı tarafın bana e, sundukları, yani nasıl bir kadro oluşturacağı, nasıl bir senaryo yazılacağı, e, ne şekilde çekim yapılacağı, bunlara, bunlara dayanarak vereceğim bir karar ve bu zamana kadar bunlarla ilgili sıcak bakacağım herhangi bir plan olmadı. Şunu da söyleyebilirim. Karşıma hani senaryo yazıp geldiği ve senaryo kitaba hiç uygun değil, benim hani okurlarım bunu izlerse kitapla çok alakasız olur dediğim bile oldu. Bu kadar ilerlediğini ama senaryo kısmından döndüğünü bile söyleyebilirim. Böylesine genç bir yazarın hangi dizi, film ve kitaptan etkilendiğini merak ediyorum açıkçası. Kendi kitaplarımı yazarken e, hiçbirinden etkilenmiyorum. Yani izlediğim veya okuduğum hiçbir şeyden etkilenmiyorum. Ama e, çok fazla şeyden ilham almak için, yani kendi ilhamım için etkilendiğimi söyleyebilirim. Kitap yazmaya ilk olarak Sophie Kinsella'nın kitaplarını okuyarak başlamıştım. O zamanlar hep e, Sophie Kinsella'nın kitaplarını çok sevdiğim için romantik komedi kitaplar yazıyordum. Örneğin Asansörü on beş yaşında yazdığımda tamamen bir e, Sophie Kinsella'nın kitaplarından etkilenerek yazdığım bir kitaptı. Ondan sonrasında yavaş yavaş kendi tarzımı bulmaya başladım. Bu yüzden herhangi bir filmden, diziden veya kitaptan etkilendiğimi söyleyemeyeceğim. İlk yazdığın kitabın adı neydi? Bizimle paylaştığın değil, değil, yazıp yazıp Aysel ablaya okuttuğun kurgular. Hatırladığın kadarıyla bahseder misin? Yine çok küçük yaşlarda deftere yazdığım kurgulardan bahsedebilirim.
Benim çocukluğumda Alacakaranlık serisi çok ünlüydü. Bu vampir hikayeleri çok ünlüydü. O yüzden ben mesela bu defterlerden bir tanesinde tamamen iki yüz elli üç yüz sayfasını doldurarak bir vampir hikayesi yazmıştım. Daha sonra yine e, o zamanlar bu tarz fantastik hikayeler ve filmler ünlü olduğu için onlardan etkilenerek düşen bir yıldızın hikayesini anlattığım bir kitap yazmıştım yine deftere. Ee, onun dışında yazdığım her şey bu tarz böyle vampir, e, düşen yıldız gibi fantastik temalı hikayelerdi. Sence en kalbe dokunan naif kitabın hangisi? E, naif kelimesi geçtiğinde direkt olarak aklıma son çıkan kitabım No yirmi altı geliyor. Çünkü ben zaten No yirmi altı yazarken ve size hep anlatırken bu naif kelimesini çok sık kullandım. Karakterler Efe ve Mine çok kırılgan ve birbirlerine çok hassas davranan karakterler ve ikisinin hikayesi gerçekten çok naif, çok bana kalırsa çok eşsiz ve çok hassas bir hikaye. Bu yüzden bu soruya No yirmi altı diye cevap vermek istiyorum. Bu da zaten son sorumuzdu. Tüm sorularınız için her birinize çok çok teşekkür ederim. Bütün D and R ailesine de çok teşekkür ederim bana bu imkanı sundukları için. Aynı zamanda altta da bir link bırakacaklar diye biliyorum. O linkten benim tüm kitaplarımı inceleyebilirsiniz. Satın almak isterseniz satın alabilirsiniz. Ee, ve benim için D and R ailesine destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Her birinize çok sevgilerimi gönderiyorum.